Eş başkanlarımız Hoşyar Sarıyıldız, Nuriye Arslan ve belediye meclis üyelerimiz gözaltına alındı. Belediyede arama işlemleri yapıldığını öğrendik ve Akdeniz Belediyesi'ne geldik. Ancak polis tarafından Akdeniz Belediyesi'ne girmemiz engellendi ve bize kayyumun yasak kararı verdiği söylendi. Dedi ki kayyum Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atandı mı? Bize Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atandı ve bunun Mersin Valiliği sitesinde yayınlanacağı söylendi. Yine ifade ediyoruz, tekrar ediyoruz. Kayyum gasptır, kayyum irade hırsızlığıdır. Biz Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atanma kararını kabul etmiyoruz.